Bu videoyu izleyiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Formula Süper Aracı. Evet, adını ben koydum. Bakın. Evet, garaj aracı bu. Evet, şimdi arabanın şeylerini tanıtacağım. Evet. Bu böyle bir şey. Kartı böyle. Evet. Evet, bir de özelliğine bakın. Bu işte. Evet, motora bir bakın. Böyle çıkacak. Çıksa çıksa öyle çıkar. Başka şekilde çıkması imkansız ha. Ay dur, niye diğeri? Dur bir de gövdeyi size tanıtayım. Gövde epik. Evet arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi ortada bastırma yazıyordu. Ve bir nitro kullanarak bu oyunu oynamaya çalışacağım. Acaba nasıl olacak hiç bilmiyorum. Siz yukarıya bakar mısınız? Müziğin ritmini mi söylüyor? Evet arkadaşlar, bu mağarada bir boşluk var ama birinin kafası sığmıyor tabi. Bir boşluk varmış. Ben o üste tırmandığımda tüm üstü kapalı yerlerin aynısıydı yani. Onu yapsak pek iyi olmaz yani. Tabi oraya ancak küçülen bir araba sığabilir. Yeni araba bit. <laughs> Yeni araba dönüşen bit olsa oradan tırmanır ha. Evet. Dönüşen bit diye bir araba var mı acaba? Var, yoktur ya. Gidiyorum her yere, gidiyorum her yere. Zafere gidiyorum bence, zafere gidiyorum bence. Evet, bir nitro kullanarak zafere gidiyorum bence. Tamam arkadaşlar. Motorun yeri de önemli. Arkada olursa arkadan güç uygular ve yere yapışmayı biraz azaltabilir. Yani yere yapışma 4 kaç bilmem ne. Arkadaşlar şu anda fokur fokur zafer kaynıyor. Hadi başarabiliriz. Zafer! Arkadaşlar şimdi çok dikkatli olacağım. Tamam, iyi gidiyoruz. Kolay ya.
Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Bunu dile getirmek düz yol gibi görünüyor. Arkadaşlar evet. Level 5 tamamlandı. Yani 6'ya geçti. Ay. Evet geçiyor. Geçiyor geçiyor. Geçiyor. Ama çok zor. Ay çok zor ama burası geçemem. Bari burada kaldı bu. Arkadaşlar bir tane nitro kullanarak buraya kadar geldi. Arkadaşlar 50 elmas ödülünü alıyoruz. Evet, reklam izleyeceğim için dur. Arkadaşlar 120 tane. Bakın 120 puan aldık. 68 tane de şey aldık. Elmas. Tamam arkadaşlar, şimdi size sürprizim olan bir sandığı açacağım. Evet, hem de 2 tane. Evet, bunu açacağım. Evet, bir tane de konteyner açacağım. Güzel bir şeyler çıktı. Tamam. Arkadaşlar bu çok önemli. Bu tarihin en önemli şeyinden biri. Tabi üstte 3000 taş. Durun bir dakika, size bir göstereyim. Şurası. <laughs> Şurası. 30 çarpı taş 3 konteyner. Bana ne? Ha, görünmüyor ya. Ha, onu göstermek. Arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar iyi kötü yapmak. Nadir. O bu da nadir. Arkadaşlar şansım gelsin diye. Yine al. Aynen. <gasps> Arkadaş yeni mi? Abi bir tane daha çıksa ne olur ya? Var. Arkadaşlar güzel bir şey çıktı. Bir tane daha çıkarsa bu motoru geliştirme şansımız olabilir. Evet, bunu diyorum. Bunu diyorum. Arkadaşlar sandığımızı açtık. Evet, benim sürprizim buydu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada evde kalmayı unutmayın. Görüşürüz.